Söyleyecek sözün bitmez.
iki bin yirmi üç seçiminde Cumhuriyet Halk Partisi listelerinden Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne giren Saadet Partisi Kocaeli Milletvekili Hasan Bitmez, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Filistin'le ilgili konuşmasının hemen ardından geçirdiği kalp kriziyle hayatını kaybetmişti. İzmit Belediye Başkanı Fatma Kaplan Hürriyet merhum Hasan Bitmez'in adını Ali Kahya'da parka vererek örnek bir davranışta bulundu. Parkın açılış konuşmasında Başkan Hürriyet, "Annelere bir müjdemiz olsun. Telefonlarınıza indireceğiniz uygulama ile bu parkta oynayan çocuklarınızı evlerinizden kontrol edebileceksiniz. Güvenli park uygulamamızı başlatmış oluyoruz. İnşallah zaman içinde tüm parklarımızda bu güvenli anlayışı devam ettireceğiz" dedi.
İzmit Belediyesi olarak bu parkı aynı zamanda ailelerimizin güvenle çocuklarını oynatabileceği yeni bir adımla da başlatmış oluyoruz. Biz güvenli park uygulamasını özellikle çocuklarımızın, hele Narin gibi bin, onlarca çocuğumuzun katledildiği bu günlerde, hepimizin yüreğin yandığı bu günlerde çocuklarımızın bu parklarda daha güvenli olması gerekiyor. O yüzden de bu parktan itibaren bir ilki başlatıyoruz ve bundan sonra parklara kamera sistemi takıyoruz. Bu parkta şu anda bir kamera sistemi takılı ve bir tık öne geçtik. Bir tık bu kamera sistemi telefonunuza bütün anne babaların rahatlıkla indirebileceği bir uygulama yazdık kendi Bilgi İşlem Müdürlüğümüz tarafından. Ve bu uygulamayı telefonunuza indirdiğinizde evinde oturan anne hiç parka inmeden çocuğunu o kameralar vasıtasıyla canlı canlı an be an izleyebilecek, takip edebilecek ve çocuğunu bu konuda güvenle bu parka gönderebilecek. Bu ilk bu parktan başlattık. İnşallah zaman içerisinde bütün parklarımızda bu güvenli anlayışı devam ettireceğiz ve bütün parklarımıza hem kamera uygulaması hem de canlı canlı izleme uygulamasını da devam ettireceğiz.
Saadet Partisi Milletvekili merhum Hasan Bitmez'in anısına açılan bu gördüğünüz park, güvenli park. Kameralarla kontrol altında ve yeni bir sistemle telefondan aileler buradaki çocuklarını kontrol edebiliyorlar. Ve sayıları da her geçen gün artması planlanıyor. Ahmet Sezgin, Tek Haber, Ali Kahya. Şurada.